Merhaba arkadaşlar. <clears throat> NX'te operasyonları simüle etme ile ilgili en son bahsedeceğimiz bir kısım daha vardı. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Simülasyonu yaparken örneğin burada biz operasyonları tek tek seçmeyip direkt workpiece'i seçip daha sonra Verify'dan simüle edebiliriz. Burada dikkat ederseniz ben de normalde az önce Replay ve 3D Dynamic vardı sadece. Bir de 2D Dynamic diye bir seçenek geldi. Bu nasıl geldi? Ondan bahsedelim. File, Utilities, Customer Defaults'un içerisinde bakın. Burada Manufacturing bölümünde Simulation Visualization diye bir bölüm var. Bunu tıkladığınız zaman genel kısmında, hemen sağ taraftaki genel kısmında bakın Show 2D Dynamic Page diye bir seçenek var. Bunu eğer işaretlerseniz, normalde bu işaretli değildir. Bunu işaretlerseniz o sayfa açılıyor arkadaşlar. Tabii bunu yaptığınızda NX'i tekrar kapatıp açmanız gerekiyor. Ben öncesinde yaptım. Şimdi bunun özelliğini ondan bahsedelim. Workpiece'i seçtim, Verify dedim. Şimdi burada da 2D olarak ben bunu simüle etmek istediğimde şöyle oluyor. 2D'yi seçtikten sonra ayarlıyorum. Ardından play diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun özelliği şu. 2D olduğu için bunu siz istediğiniz gibi döndürüp döndüremiyorsunuz. Bu ama diğeri kadar bilgisayarınızı çok yormayacaktır. Görsel olarak diğerinden bir tık daha iyidir arkadaşlar. Mesela burada birinci operasyonu simüle ediyor şu an. Simüle ederken ilk operasyon olduğu için onu kırmızı. Hangi operasyonu simüle ediyorsa onu kırmızı olarak gösteriyor. Bunda her operasyondan sonraki takımı farklı bir renkte gösteriyor. Böylelikle siz operasyonlardan kalan hangi operasyondan ne kaldığını daha net görebiliyorsunuz. Bunun da bu şekilde özellikleri var. Kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir şey. Burada mesela replay kısmından ben tekrar bahsetmişken şöyle bir şey anlatayım. Şöyle, şundan da bahsedeyim. Şimdi replay kısmında bakın play diyorum. Şimdi bu işlemi play dediğim zaman replay kısmında şu alt kısımda bizim Q satırı dediğimiz kısımda takımla ilgili, daha doğrusu operasyonla ilgili bilgiler var. Giderken örneğin feed hızımızı gösteriyor bize. Bu çizgi üzerindeki takımın hızını ve X, Y koordinatlarını görüyorsunuz. Z koordinatlarını görüyorsunuz. Şöyle biraz farklı bir şey yapalım. Gördüğünüz gibi burada mesela yanaşırken daha farklı değerler, işte giriş çıkış hareketlerinde daha farklı değerler görebiliyorsunuz.
Buradan da hızları, X'i, Y'yi ve Z'i kontrol etmemiz mümkün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, 2D kısmı da bu şekildeydi. 2D dinamik bölümü. Bunda da yine suppress animation'lar var. Aynı 3D'de olduğu gibi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.